Bu kız buraya nasıl atladı ya? Böyle mi atladın sen buraya? Sen buraları nereden biliyorsun? Bak bir tane çocuk var orada. Aa, bu Arapmış. Arabik. Ne yapıyorsun kız? Bak bak neler biliyor. Bu Araplar var ya çok fena ha. Bilmediği 5 vakit namaz. Of. Ayşe bak. Evet arkadaşlar, burada ne yapıyoruz bilmiyorum ama deneyeceğim ben de. Hop. Hop. Bu kız atladı, ben atlayamıyorum ama. Allah belanı versin sen. Sorry sorry, yanlışlıkla ateş ettim ya. Ne yapıyoruz ben de bilmiyorum. Bu Araplar var ya çok fena. Nerede pusulacak, nerede yatılacak hepsini biliyor maşallah.